Selamünaleyküm. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Gelen tepkiler ve sorular üzerine bazı bölümleri önceki video ile aynı olan bu videoyu sizlerin sorularına cevap olması için yayınlıyorum. Umarım bütün sorularınıza cevap olur. Beğenmeyi, abone olmayı ve köy ile ilgili diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Peynir yapımı videosunu sevenlerin diğer köy ile ilgili videolarımı seveceğine eminim. Hepinize teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Efendim?
Bir gün önce inekten sağılmış ve ılık olmak kaydıyla ısıtılmış ve kaymak makinesinden geçmiş süt ile o günkü sabah sağılmış ve aynı işlemleri görmüş süt birbiriyle karıştırılıp kazana alınıyor.
Ve peynirimiz inşallah.
Ateşi yakıp.
Mis kokulu çıra bu.
Aynen öyle.
Az bunu yan tut.
Gerçekten mis gibi kokuyor.
Çok güzel kokar. Doğal. Bunların zifleri var.
Hmm.
Balagata yiyorlar, adam karının birisi gitmiş doktora hasta.
E.
Gelmiş bunu ziflerden ezmiş, toz etmiş aynı un halinde. Katmış ona yemiş, gitmiş. Demiş sen ne yedin ki bu derdin adarmış. Demiş böyle böyle ettim. Demiş doğal.
Ha.
Ha. Bunların dipleri var ağaçların üstlerinde.
Ha, şey zift çıkartıyorlar böyle.
Ezilsin. Biraz acı, acı, acıdır. Biraz acıdır da. Yani çok faydalı.
Onları böyle sıcağa sıcağa maruz bırakıp da ziflerini çıkartıyorlardı. Bu şeyleri de sürüyorlar herhalde sonra.
Yaralara da çok şey etsen çok faydalı.
Ha.
Yani perazı bir elin çatlasa sürsen şey yapıyor. Acı çekir böyle yara. Peyniri göstersin. Isınsın da.
Isınınca ne olacak?
Burada göndereceğim peynir edeceğim böyle çekip uzatacağım bunu.
Hmm.
Ha şimdi hele ısınmadı yansın gibi. Var
Paçadan bir öğreneyim ya.
Tamam.
O hatta bana dedi ki yengem bak dedi, kim sen olursa buralarda bak benim oğlan yetkili bir yerde dedi, sana yardımcı olabiliriz.
Ha.
E, ama bir sormadım ki büyük şehirde mi diğer yerlerde mi? Yani yet, yetkili bir isim yani.
Anladım. Tamam, Bursa'ya gelince görüşürüz ya. Hep beraber gideriz nasip olursa.
Aynen, aynen, aynen.
<laughs>
Gittim dişçiye şey daha daha yemek yiyor.
Ne diyor? He.
Orada bekliyor. Dedim ben gidip peynir verdim dedim gel boşuna ne bekliyorum burada? Burada dayım.
Aynen, köyde zaman çok önemli.
Ama burada bir zamanı var. Geçti mi dayı işte.
Peynirin mayasını ben telefonla konuşurken teyzemiz döktü.
O çok tatlı ya. Elime bir türlü.
Bu kattığın neydi teyze?
Ama bu peynirin sütü eşki. Dolduralım eşkileri.
Hmm, pe- peynir altı suyu.
Tat, tatlı oldu bir şey oluyor.
De- Ha,
Olmuyor, peynir olmuyor. Laf kesilir.
anladım.
He, peynirin yani altını sütü.
Suyu yani.
Tat, birazcık ekşimesi lazım ki peynir olsun yani.
Tabii olmazsa. Yani eskiden olursa daha güzel olur. Sonunda bir kararı var işte.
Ne var ba? Geleceğim dur. Bak oraya, orada durma, duman geliyor oğlum.
O sana, o sana makam yükseltmende yardımcı olur. Ümit eder.
Benim benim makamım yerinde ya. Ben öyle şey yapmak istemiyorum zaten.
Öyle mi?
İyi yani.
Öyle mi? Yani e, öyle bir şey icap ederse o sana önemli ölçüde istersen tabii, istemezsen yapacak bir şey yok.
Memnunum ben hayatımdan. Ha. Allah o su sıcak değil mi?
Sen parmağını batma mı?
Dur bakayım.
Bir tane hele.
Şöyle ben bir parmağımı...
Sok biraz daha sok.
Oo. <laughs> Valla sen alışmışsın. Kazan kaynarken teyzem içinde peyniri uzatıyor. Ondan sonra diyoruz ki biz şehirde bu peynir niye pahalı? Pahalı olacak tabii. Kolunun ağrıması çok normal teyze. Evet. Bu da aşağıda delirdi. <laughs> Gitsene oğlum.
Seni çağırıyor. Git.
Annenin yerine gelsin de burada ye.
Normalde Bursa'daki işleri bırakıp gelemediğinden dolayı. Taze taze gövermemiş hali mükemmel. Bu video bitti. Diğer videolara bekliyoruz sizi. Diğer videoları da izlemeyi unutmayın. Hepinize teşekkürler. Bay bay.